Merhaba arkadaşlar, Dizilerden Bilgiler kanalına hoş geldiniz. Yepyeni Can Yaman ve Demet Özdemir fotoğraflarıyla yeniden sizlerleyiz. Sizler için Can Yaman'ın ve Demet Özdemir'in en güzel karelerini toplayarak video şeklinde sizler için paylaşmaya devam ediyorum. Umarım sizler de Can ve Demet'i seviyor ve beğeniyorsunuz. Erkenci Kuş dizisinden sonra en tanınan çiftler sırasına dahil olan oyuncularımız yolları ayrıldı ama Can ve Demet dizi hayatlarına tabii ki de devam ediyorlar ve ayrı ayrılıkta yeni projelerde izleyici karşısına çıkmaya devam ediyor arkadaşlar. Şimdi oyuncularımızdan gelen fotoğrafları sizin için sunuyoruz. Umarım ki beğenirsiniz. Herkese iyi seyirler. Bir sonraki videomuzda görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.